Selamlar, hoş geldiniz. Bugün H O I dörde gelmesini istediğim bazı değişikliklerden bahsediyor olacağım. Benim oyunda bin beş yüz saatim var. Oyunun mekaniklerini eleştirecek bir halim yok açıkçası. Herhangi bir problemim yok onlarla. Şu anda bahsedeceğim şeyler birazcık daha oyuncu tarafında oynanışı etkileyen şeyler. Hem oyunu oynamayı kolaylaştıracak hem de bazı şeylerin oyunu oynamayı gerçekten zorlaştırdığını düşünüyorum. Onlardan bahsedeceğim. Şimdi hemen başlayalım. İlk gelmesini istediğim şey açıkçası bir araştırma sırası. Research Queue dediğimiz mantık. Şimdi burada mesela ben bu araştırmayı yapıyorum ya şu anda. Şu araştırmayı sonrasında yapacağım kesin gibi bir şey aslında. Ben silah araştırmaya çalışıyorum çünkü. Nasıl şirket mantığında, şimdi mesela siz şunu seçtiniz. Ondan sonra mesela bunu şu an seçemiyorum ama shift sol tıkla bir, iki, üç seçiyorum ya bunları. Araştırma kısmında da böyle bir şey olsa gerçekten güzel olur. Burada kaç gün olduğu yazamaz belki. Hani o sistemi yapmak çok zor olabilir çünkü hesaplaması gerekir ama önemli değil. Sadece bunu sonrasında yapmaya başlayacağını bilse ve aynı şirketi kullanacak olsa mesela böyle bir sistem bile yeterli olur açıkçası. Bunun daha kolayı aslında fokuslarla da yapılmasını istiyorum. Fokuslarda bunun daha bile kolay olacağını düşünüyorum. Araştırmada çünkü şirket mantığı falan var ama fokuslarda hani bazı fokusları yapamıyorsunuz sadece gereksinimler dolana kadar. Öyle olduğunda da atıyorum ikon falan çıksın bu fokus yapılamıyor diye. Veya mesela fokus seçmesin işte yani. Böyle bir sıra mantığı gelse oyuna, oyunun birazcık daha aslında micromanagement kısmını biraz daha azaltır. Oyun bir yerden sonra özellikle çok oynarsanız hani bu şeylerin rahatsız edici ek bir oyun olması ve asıl oyunun aslında harita üzerinde dönmesi şeklinde icra ediyor. Benim için açıkçası böyle. Çok da eğlenmiyorum yani araştırma seçerken. O yüzden bu kısmı ne kadar basitleştirebilirsek, ne kadar otomatik yapabilirsek o kadar iyi olur. E U beşe getirdiğiniz mekanikler mesela çok güzel olmuş. Ey Paradox. Burada da birazcık uğraşsanız süper olur. Oyununuzu seviyoruz çünkü oynayacağız inşallah birazcık daha. Bakalım, göreceğiz. Onun dışında sonraki hamlemize geçelim. Ya sonraki şikayetim açıkçası şikayet diyorum ama eklenmesini istediğim bir şey. Şimdi mesela ben İtalya'yı puppet aldığım için buradan örnek vereyim. İtalya'nın bazı üniteleri silinemiyor abi, tamam mı? Bunlar silinebiliyor mesela. Şu siliniyor. Bu silinmiyor. Şimdi bunun ben silinemediğini nasıl anladım? Hepsine teker teker tıklayarak en sonunda silinemeyen bir tanesini buldum. Bu ünitenin mesela bir yerinde silinemeyeceğini gösteren bir ikon olsa gerçekten süper olurdu. Çünkü bunların silinemeyeceğini ben sadece bu şekilde anlayabiliyorum ve bu kötü bir şey. Hani şu kırmızı şey bile diyebilirsiniz belki onu yapan, o da değil. Bu Divisione Coloniale, bu küçük bir tümen ama bunlar mesela silinemeyen apayrı tümenler. Yani bunların arasında bir görüntü farkı olması lazım. Bunu söyleyeceğim açıkçası. Bu mesela şu büyük ekranda dikdörtgenin üzerinde bir şey olarak gösterilebilir veya burada bir şey olarak gösterilebilir. Ona siz karar verin de bunları ayırması daha kolay olsa gerçekten güzel olur. İtalya oynarken özellikle oldukça rahatsız edici bir süreç açıkçası o tümenleri asıl ordunuzdan ayırmak. O yüzden bunu söylemek istedim.
Şimdi bu iki söylediğim şey aslında tamamen oyun akışıyla alakalı şeylerdi. Şu anda söyleyeceğim şey ise birazcık daha açıkçası oyunun oynanışına gerçekten etki eden bir şey. Mesela ben birazdan şu Fransa'yı öldürdükten sonra, çünkü Almanya, İtalya yoksa Fransa'yı öldüremiyor abi maalesef. Tek cephede imkansız gibi bir şey. Ona da geleceğiz birazdan. Ee, burada mesela ben çıkarma yaptığımda bu Almanya'nın hiçbir şekilde uçak veya asker yollamıyor olması bana çok saçma geliyor. Bu A I'nin beceriksizliği olarak anlaşılıyor benim açımdan. Hani yardım etmemek istememesinden ziyade A I burada ne olduğunu anlamadığı için buraya yardım etmesi gerektiğini bilmiyormuş gibi. Burada açıkçası mesela ben İtalya'ya da saldırdım bu oyunda ve Almanya'yı çağırdığım gibi buraya koşa koşa gelip topyekün yardım ettiler yani. Herifin aslında yardım etmek istiyor ama adam adada ne olduğunu algılayamıyor. O yüzden burada açıkçası bu logic'in birazcık gelişmesi lazım. A I'nin bunu anlayabiliyor olması lazım. En basitinden en büyük düşmanına çıkarma yapmışsa Türkiye bir şekilde, yani nasıl oldu bilmiyor aslında ama yardım etse süper olur. Bu benim oyuna başladığımdan beri var olan bir şikayetim. Bunu yeniden dile getirmek istedim. Mesela Amerika'ya çıktığınızda size yardım ediyorlar. İngiltere ile alakalı bir durum var burada, özel olarak yardım etmemelerini sağlayan. Bunun değişmesi lazım bence. O yüzden onu söylemiş olayım yani. Peki sonraki konuşmak istediğim şey ise aslında military access ile alakalı. Şimdi biz mesela burada Almanya üzerinden gidiyorduk. Yine öyle gidelim. Mesela ben Osmanlı olayım. Osmanlı Axis'e giremiyor. Böyle bir şey yapmışlar. Axis'te yüzde otuz faşist olman lazım girebilmek için. Hani İngiltere ile savaşı olsan dahi giremiyorsun Axis'e. İlginç bir durum. Şimdi burada mesela gidip ben bu adamın havaalanlarını kullanmak istiyorsam adamın faction'a girmek zorundayım. Military access'im olsa ve aynı düşmanla savaşıyor olsak dahi burada adamın havaalanlarını kullanamıyorum. Bence bu olay çok saçma gerçekten. Çok saçma olan bir şey daha, İngiltere'nin <laughs> bana military access veriyor olması da Türkiye olduğumuzdan böyle herhalde. Neyse. Bu adamın havaalanlarını kullanabiliyor olmalıyım. Ben kullanabiliyorum çünkü faction'la üyeyim. Ama mesela Çin'le beraber, veya daha doğrusu Japonya ile beraber Çin'i almaya çalışıyoruz mesela. Çünkü ben Çin'le savaşmaya karar verdim. Burada mesela benim Japonya ile military access'im olsa dahi havaalanını kullanamıyor olmam beni çok bozuyor. Neden? Çünkü benim uçağım var aslında. Adamın uçağı yok. Kullanabilsek süper olur. Ve üstüne adamla zaten military access diye anlaşmışız. Burada mesela üçüncü bir seçenek olsa işte access, ne bileyim, ask for airfield access. Böyle bir şey olsa güzel olur. Çünkü bu üçüncü seviye olan bu şey faction'da olmadığımız halde ikimizin de yararlanacağı bir şey olur. Anladınız mı? Aslında adam vermek ister o havaalanını bize. Onu söylemeye çalışıyorum. Üstüne benim zaten adama havaalanı inşa edebiliyor olmam lazım. Military access'in burada faction seviyesine kadar neredeyse çıkarılması güzel olurdu. Sadece ama karşındaki düşmana karşı iki tarafta savaşıyorsa. Çünkü şunu anlıyorum. Mesela İran'a karşı herhangi bir dostluğumuz, herhangi beraber bir savaşımız olmasa da bu herif bana military access verebilir. Şimdi bu adama benim bir şey inşa etmem saçma olur. Ama biz aynı tarafla savaştaysak mesela havaalanı access'i olsun. Benim derdim bu yani.
Sonraki söyleyeceğim şey ise A I'ın biraz fazla defansif oynuyor olması, A I'ın birazcık daha hamle yapması burada hem onun için güzel olur. Çünkü kötü oyuncuları burada veya işte mesela avantajlı olduğu pozisyonlarda oyuncuyu gerçekten yenebileceği pozisyonlar olup sadece defansif oynadığı için bir yerden sonra sizi neredeyse inatla yeniyor A I. Burada açıkçası birazcık daha encirclement atması gerektiğinin farkında olsa, mesela güçlü bir pozisyonda şu anda adamın yaptığı push bu. Herif bu şekilde bir ilerleme yapmış. Burada mesela bunun yerine şöyle bir ilerleme yapsa şuradakileri kıstırabilirdi. Bunu anlamıyor. A I'ın bu şekilde bir gelişmeye ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Fakat benim asıl problemim Major'ların oynayışıyla değil. Major'ların oynayışı yine kabul edilebilir seviyede. İngiltere iyi oynuyor mesela. Kö-, çok da kötü değil yani. Burada ama mesela Yugoslavya veya Macaristan gibi daha küçük bir ülkeye gittiğinizde burada artık hiçbir inisiyatif alınmadığı ve sadece kaplumbağa tarzı ülkenin derinine gömüldüğünü görüyorsunuz. Burada silah bitene kadar adamı yenemiyorsunuz zaten. Ve bu şekilde bir oyun gerçekten zevksiz hale gelebiliyor hızlı bir şekilde. Bunun çözümü zor yani. Sonuçta adam asker basmak istiyor. Herif ülkesini savunmak istiyor. Hayatı için savaşıyor adam. Ama burada biraz daha agresif hamleler yapıyor olması hem onun için iyi olabilir hem de açıkçası bizim için daha ilginç bir oyun sunar. Burada benim şöyle bir aslında önerim olacaktı. Burada komutanları mesela kendi başlarına agresif operasyonlar yapabilir hale getirseler, böyle bir şey gelse oyuna. Mesela biz bir frontline çektiğimizde herhangi bir saldırı emri vermesek dahi komutan kendi kendine atıyorum Amsterdam'ı almaya karar verebiliyor olsa ve mesela bu atıyorum işte risk alma istatistiği gibi bir şey olsun. Bu işte oyunu çok daha dinamik yapabilir, ilginç yapabilir. A I'da da böyle kumandanlar olduğunda güçsüz olsa dahi risk alıp saldırabilir. Sonuçta günün sonunda A I'ın hata yapmaması değil abi istenen şey. A I'ın mantıklı oynaması. A I de hata yapabilir çünkü biz de hata yapıyoruz insan olduğumuz için. Mükemmel oynamak değil yani buradaki A I'dan beklediğimiz şey. O yüzden A I'ın mükemmel bir şekilde ve köpek gibi ithamını kullanacağım savunuyor olması oyunu daha zevkli yapmıyor benim açımdan. Birazcık daha agresif olmasını isterdim. Son olarak hakkında bahsetmek istediğim konu aslında bu videoyu yapmak için ilk fikrimin çıktığı yer. Şimdi abi siz Iron Man modda oynamayı seviyor musunuz bilmiyorum. Iron Man modda oynamak gerçekten insanı bazen sinirlendiriyor. Bazen işte yaptığınız hatalardan geri dönmek zor oluyor falan ama insana çok şey öğretebiliyor. Maalesef insana öğrettiği bir şey autosaving yazısının bir gün içinde ne kadar fazla kez okunabileceği abi. Şimdi bak bir şey söyleyeceğim. Autosave alması oyunun kötü bir şey değil. Sonuçta biz Iron Man modda oynuyoruz. Ben sonuçta hile yapmak istesem mesela bu autosave beni bozuyor değil mi? Amaç bu yani aslında. Ben şimdi Ocak ayında dört kere autosave aldım abi.
Ocak ayında dört kere autosave almasının oyunun bence gerçekten gerek yok. Ben böyle bir eleştiride bulunmak istiyorum. Açıkçası şöyle bir durum da var. Şimdi mesela benim bilgisayarım kapansa, ben bu oyunu alt F dört çeksem, işte bilgisayarım patlasa, zaten bu oyun bu şekilde kaydedecek bu oyunu. Iron Man modda olduğu için adamlar çok güzel yapmışlar. Ellerine sağlık yani. Her türlü oyunu zaten kaydediyor. Şimdi ben oyunu oynarken, oyunun bakın hiç kasmıyor maşallah. Bilgisayar güzel. Gerçekten hızlı bir şekilde akıyor zaman. Beni engelleyen tek şey şu anda mesela beş dakika içinde bin dokuz yüz otuz sekize varmamı engelleyen tek şey oyunun durmaksızın autosave alıyor olması. beş dakika abartı da. Bu kadar fazla autosave alması oyun akışını gerçekten çok bozuyor. Çünkü bu sadece zaman geçerken diye düşünmeyin ekrana bakıyorken. Mesela ben araştırma yapıyorum mesela şu ekranlar arasında gidip geliyorum. Oyun takıldığı için benim mesela oynayış da bozuluyor, anladınız mı? Yani research'e tıklarken mesela el gidiyor çünkü oyun takılıyor. Mesela böyle bir yere düşüyorsunuz. Bu mesela oyunun oynanışı bakımından ciddi bir problem bence. Ve gerçekten oyun hakkındaki en büyük eleştirim bu. Oyunun ne kadar güzel olduğunu gösteriyor bu. Evet abi. Kendinize iyi bakın. Bu video bu şekilde birazcık daha sinirli bir hale büründü. Aslında oyunu çok seviyoruz. Fakat Iron Man modda oynamayı neden bıraktım mesela? Bu yüzden. Autosave yüzünden. Bu kadar fazla autosave almasına gerek yok. Autosave aldığında takılmak zorunda olabilir. Bu benim bildiğim bir şey değil. Fakat bu kadar autosave almazsa o kadar takılmaz. Ben böyle bir yorumda bulunacağım. Onun dışında aylık autosave yeterli olur. Zaten oyun kapandığında autosave alınıyor. Böyle şeylere gerek yok. Çok saçma. Evet. Bir günde yeteri kadar autosave alındığını düşünüyorum artık. Bugünlük autosave'ler yeter. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. İyi günler dilerim hepinize. Sizin de önerileriniz veya istediğiniz değişiklikler varsa ki kesinlikle olmalı, yorumlara alalım. Herhangi bir şekilde ikinci bir video çıkarırsak orada onları söyleriz valla. Evet abi, hala autosave alıyor. Yani birazcık daha anlaşılsın diye bilerek uzattım videoyu. Bak autosaving.